Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. SolidWorks'ta anlatmış olduğum yüzey modelleme konularına ya da örneklerine devam ediyorum. Şimdi e, anlatmaya çalışacağım ya da beraber çözeceğimiz örneğimiz ekranda resimde görmüş olduğunuz kapsül diye adlandıracağımız bir parça. Bu parçayı şimdi e, surface komutlarıyla birlikte oluşturalım. Öncelikle ön düzleme yani front plane'e şu şekilde e, spline'le bir eğri çizmeye çalışalım arkadaşlar. Front plane'e ön düzleme sketch açıyorum. Spline eğri komutumu aldım. Şu şekilde orta noktasını orijin merkezi yaparak bir eğri çizdim. Ölçülere baktığımızda kenarlardan orijine yüksekliği otuz ve yirmi, yatay mesafesi yetmiş ve seksen milimetre. Smart Dimension'ı aldım. otuz milimetre, yirmi milimetre. Tabii ki bu ölçümüz yanlış oldu. seksen milimetre. Düzeltiyorum arkadaşlar. Orası yetmiş milimetre. Ve bu kısımda seksen milimetre olacak biçimde ölçülendirdik. Daha sonra Surface komutlarına geçiyorum. Extruded Surface komutunu çalıştırıyorum. Tek yönlü olmasını istemiyorum. Bu yüzden Blind yerine Mid Plane orta düzlemi seçiyorum. Ve yüz milimetre ölçüsünü giriyorum. Böylece ilk surface body'mizi yani e, yüzeyimizi oluşturmuş olduk. Daha sonra top plane'e yani üst düzleme tekrar yeni bir çizim sketch açıyorum. Dik bakıyorum. Circle komutuyla orijin merkezini referans alarak yatayda şu şekilde iki daire çiziyorum arkadaşlar.
Şimdi bu dairelerimizin ölçülerine bakalım. Büyük dairemizin çapı kırk beş, küçüğünki otuz. Smart Dimension aldım. Çap kırk beş, çap otuz. Mesafelere bakalım. Küçüğün e, orijinal mesafesi yatayda yirmi beş, büyüğün yirmi beş. Ve line komutunu alıyorum. Küçük daireden çıkan bir doğru çizdim ve bu doğru büyük daireyi kesecek biçimde uzatıldı. Alt kısma da aynısını yaptım arkadaşlar. Şimdi Trim Entities ile budama işlemi yapıyorum. Bu arada e, ilişkileri kapatmak için arkadaşlar, rahatsız etmemesi için buradan View Sketch Relations'ı kapatıyorum. Daha sonra e, bu iki köşeye yarıçapı on iki olan radius veriyoruz. Radius komutumu çalıştırdım. Yarıçapı on iki olarak belirledim. Bu iki kenara da bu şekilde radius verdim. Onayladım. Şimdi tekrar Extrude Surface komutunu çalıştırıyorum. Yukarı doğru arkadaşlar yirmi milimetrelik bir yükselti verdim. Aşağı doğru ikinci yönü kullanıyorum. Direction iki. Aşağı yön bizim için değer bakımından çok önemli değil. Burası örneğin elli altmış milimetre olabilir. Buradaki referans değerimiz yukarı yönlü e, mesafe değerimiz önemli. Burası yirmi milimetre olacak. Aşağıya da şimdilik elli milimetre yaptım. Böylece ikinci düzlemimizde ilk düzlemimiz kesişmiş oldu. Surface body'miz şu an iki adet. iki adet yüzeyimiz var. Budama işlemi yapacağım. Trim Surface çalıştırıyorum. İlk düzlemimi ya da yüzeyimi kesme düzlemi olarak ya da kesme aracı olarak kullanacağım için standartı seçtim. Trim Tool'da ilk yüzeyimi gösterdim. Remove Selection'la seçeceğim kısımları kaldıracağım arkadaşlar. Bu kısmı seçtim. Kaldırıyorum.
Şimdi buradaki e, deliği de açmak istiyorum. Tekrar bir budama işlemine gireceğim. Bunda kesme düzlemi olarak ya da kesme aracı olarak arkadaşlar ikinci yüzeyimi seçtim. Yine Remove Selection'la bu aradaki boşluğu da oluşturdum. Şimdi Boundary Surface diye adlandırdığımız e, yüzeyleri kapatmak için kullanılan farklı bir yüzey komutunu uygulayacağım. Bunu örneğin buradaki Planar Surface ise e, oluşturabilirim. Kenarları seçip arkadaşlar oluşturmam mümkün. Görmüş olduğunuz gibi e, bu yüzeyi kapattım. Fakat ben Boundary Surface'i anlatabilmek için bu metodu kullanmayacağım. Undo ile geri alıyorum. Farklı bir yöntem kullanacağım. Şimdi e, Sketch'e geliyorum arkadaşlar farklı yöntemi kullanmak için. üç D Sketch üç boyutlu e, çizim komutunu çalıştırıyorum. üç boyutlu çizim komutunu çalıştırdıktan sonra line komutu ile bu açık yüzeyi bölüntüler halinde kapatacağım. Bölüntüler halinde. Öncelikle bu nokta ile şu an üç boyutlu bir çizim yapıyorum. Bu noktayı line ile birleştirdim. Onay verdim. Surface'e geldim. Boundary Surface çalıştırıyorum. İlk kenar otomatik seçildi. Ben bunu sileyim. Bu doğruyla, üç boyutlu doğrumuzla bu kenarı seçiyorum. Ve şu şekilde arkadaşlar kapatıyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Burayı kapatıncaya kadar parça parça e, burayı kapatacağız. Sketch, üç D Sketch, Line komutunu alıyorum. Bu nokta ile bu noktayı line ile birleştiriyorum. Çizimi onayladım. Tekrar Surface, Boundary Surface. Yine seçimi silelim. Bu doğruyu ve bu kenar doğrusunu seçiyorum. Evet, kapattı. Eğer kapatma işlemi e, olmazsa bu arada e, bir ipucu vereyim arkadaşlar. E, buraya E, sağ tuşla basıp, eğer buradaki sarı yüzey kapanmazsa sağ tuşla basıp Flip Connectors seçiyorsunuz. Ve böylece e, loft'taki konnektörlerin kapanmadığı gibi kapanmama işleminde Flip Connector'le kapatmış oluyorsunuz. Bu da bir not olarak size e, ilettiğim bilgi olsun arkadaşlar. Evet, bu, e, bu aşamada burayı kapattık. Bir sıkıntı çıkmadı. Fakat şu kenarlar e, istediğimiz biçimde görmüş olduğunuz gibi kenara uygun biçimde kapatılmadı. Buradaki profile uygun değil. Buradaki profile uygun biçimde, yani bu yay, yay biçimde kapatabilmek için Direction ikiye geliyorum ve bu yayı seçiyorum. Bu kısım e, o yayın profiline göre kapanıyor. Aynı işlemi diğer tarafta da yapıyoruz. Bu kenarı seçtim. O da o profilin e, şeklini aldı. Şimdi onaylıyorum. İkinci e, üç D sketch'imizi de uyguladık. Üçüncüsü için tekrar Sketch, üç D Sketch, Line, bu nokta ve bu noktayı seçiyorum. Sketch'i onayladım. Surface, Boundary Surface. Yine seçimi siliyorum arkadaşlar. Bu kenar. İsterseniz bu kenarı biraz hatalı yapmaya çalışayım. Evet, şu şekilde özellikle farklı yönlerden seçtim ki bu hata karşımıza geldiğinde ne yapacağız? Bu durumda sağ tuşa basıyorduk arkadaşlar. Flip Connectors dediğimizde bu işlem düzeliyor gördüğünüz gibi. Şimdi onay verebilirim. Artık son açık bölge kaldığı için burada bir üç D Sketch kullanmayacağım. üç boyutlu çizim. Direkt buraya arkadaşlar yine Boundary Surface'te kapatabileceğim. Evet, buranın da kapandığını görüyorum. Ee, kapanmadı. Evet. Buraya sağ tuşa bastım. Son kısımda bakın kapanma işlemi olmadı. Sağ tuşa bastım. Tekrar burada şöyle yapalım çizimimizde. Flip Connectors arkadaşlar uyguladım. Onay verdim. Şimdi kapandı. Evet, burada Flip Connectors'u de e, kullanmayı öğrendik. Kapamama durumlarında sağ tuşa basıp Flip Connector olarak kapatıyoruz. Bu şekilde üç D Sketch'te arkadaşlar birkaç hamlede bu yüzeyi kapatmış olduk. Şimdi yapmam gereken şey buradaki Surface Body altı adet Surface Body, yani altı adet yüzeyi Knit Surface ile tek e, Surface'e e, indirgememiz lazım.
Bunun için Knit Surface çalıştırdım ve pencere açarak tüm yüzeylerimi seçtim ve onay verdim. Onay verdiğimde görmüş olduğunuz gibi Surface Body bire düştü. İstediğim şey buydu. Şimdi bir radius verme işlemi olacak. Radius komutunu çalıştırdım. dört milimetrelik bir radius kullanacağım. Bu üst yüzeye ve bu alt yüzeye arkadaşlar onay verdim. Şimdi bu işlemden sonra devam edelim. Şimdi top plane'i referans alarak referans geometriyi kullanıyorum. Yeni bir düzlem plane oluşturacağım. Ne kadar yukarıda olsun? Şu şekilde örneğin kırk milimetre yukarıda olsun. Onay verdim. Bu düzlem üzerine geliyorum. Yeni bir sketch açıyorum. Dik baktım. Şimdi merkez ile dikdörtgen yani center rectangle aldım. Şu şekilde bir dikdörtgen çizdim. Şimdi bu dikdörtgenimizin ölçülerine bakalım. yetmişe yüz kırk ölçülerinde ve kenarlara da on beş milimetrelik radyüsler verilmiş. Smart Dimension aldım. yetmiş, yüz kırk. Radius komutumu çalıştırıyorum. on beş milimetrelik bir radius vereceğim. Tüm köşelere. Onayladım. Şimdi arkadaşlar bu sketch'i, bu çizimi alttaki bu düzleme yansıtmak istiyorum. Bunun için Curves'tan Project Curve yansıt komutunu çalıştırdım. Burada iki boyutlu bir çizim ve bir yüzey olduğu için Sketch on Sketch değil, Sketch on Face seçeneği aktif olacak. Bizim dikdörtgenimiz otomatik olarak seçildi. Yüzey olaraksa bu yüzeyi gösteriyorum. Buradaki ok aşağı yönlü bakacak veya buradan Reverse Projection'ı seçebilirsiniz. Ben bu oka tıklayıp aşağı yönlü gösteriyorum. Onay verdim. Görmüş olduğunuz gibi buradaki çizim sketch bu e, yüzeye yansımış oldu. Şimdi bu düzlemi hide'la gizliyorum. Kesme işlemi yapacağım. Trim Surface. Bu kenarı bir kesme aracı olarak kullanacağım için standartı seçtim. Trim Tool olaraksa bu yansıtmayı kullanıyorum arkadaşlar. Remove Selection seçilip keseceğim kısımlar bu dış yüzeyler olacak. Onay verdiğimde bu çıktı. Buradaki mavi hattı da üzerine gelip faremizle sağ tuşa basıp Hide'la gizleyebiliriz.
Evet. Şimdi arkadaşlar tek e, surface body'miz olduğu için herhangi bir birleştirme işlemi yapmayacağız. Yapmamız gereken tek şey thicken ile kalınlık vermek. dört milimetre e, düzeltiyorum. iki milimetre kalınlık veriyorum. Hatta bir buçuk milimetre verelim arkadaşlar. Ee, her iki yönden veriyorum ve onaylıyorum. Böylece kapsül adlı parçamızı yüzey modelleme komutlarıyla elde etmiş olduk. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.